Ali Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, bir maçın değerlendirmesini alabilir miyiz sizden?
Genel olarak son üç maçımızdan beri puan kaybediyoruz zaten. Takım iyi oynasa bile ya savunmada veya ileride bir sorun çıkıyor büyük ihtimalle. Takımda hiç istek yok. Paslaşma yok. Savunmada hiç kimse destek vermiyor birbirine. Sonuç olarak hep kaybediyoruz. İleriki maçlarda biraz daha güçlendirmeyi düşünüyoruz takımımızı.
Teşekkürler Ali Bey. Başarılar diliyoruz. Devran Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle galibiyetinizden ötürü sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Maçın bir değerlendirmesini alabilir miyiz?
Vallahi iyiydik. Çok iyi mücadele ettik. Arkadaşlarıma e, çok teşekkür ediyorum. Bugün muhteşemdik. Kazanmayı bildik ve kazandık. E, rakip takıma da teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Biz de size teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar Devran Bey. Tolga Bey, Mehmet Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle galibiyetinizden ötürü sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Maçın bir değerlendirmesini alabilir miyiz sizden?
İki haftadır maç kazanamıyorduk. Şanssız şekilde kaybettik, berabere kaldık. Bu hafta yeni arkadaşlar katıldı aramıza. Eskiye göre daha iyiyiz. Takım daha iyi toplandı şimdi. Daha iyi hücum yapıyoruz. Daha iyi top topluyoruz artık. İleriki maçlar için daha iyi sonuçlar alacağız.
Maça iyi başladık. Ee, arkadaşlarımız çok iyi bir oyun sarf etti. Her, yani bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, diğer maçlarda daha iyi bir performans ortaya koyacağız. Ee, ileriki maçlarda bakacağız artık. Rakibimiz de diğerki maçlarında başarılar diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.